Güzel bir haftamız olsun. Kalbimizin ferahlayıp göğsümüzün genişlediği bir gün olsun ve hafta başında yeni dileklerimizin ve niyetlerimizin şükrüyle başlayalım. Her zaman nefesin öneminden bahsediyorum size ben. Bahsetmeye de devam edeceğim. Çünkü nefes olmadan hayatımızda hiçbir şey gerçekleştirme şansımız yok ve nefes bizde otomatik yaptığımız bir şey. Yani Yaradan'ın bize vermiş olduğu otomatik olan her şey bizim için çok büyük bir şükür. Göz kapaklarımızı açıp kapatmak aslında hani baktığımızda her dakika yeniden doğmak gibi. Nefes alıp vermek her dakika yeniden doğmak gibi, uyumak, uyanmak her dakika yeniden uyanmak gibi, yeniden bir hayata başlamak gibi. Bunun için teşekkürü çok bol olan bir hayatta yaşıyoruz aslında. Ben bugün size nefesle ilgili şunu söylemek istiyorum. Bugün nefes alışlarınızda hep aklınızdan ulaşmak istediğiniz durumları hayal edin lütfen ve bunları imajine edin. Çünkü biz her nefes alışverişte alırken istediklerimizi, verirken ise terk etmek istediklerimizi, süresi bitmiş olanları düşünürüz aslında. Bilinçaltı buna formatlıdır ama biz bunu idrak edemeyiz maalesef. Onun için tam nefes almak, diyafram nefesi almak çok önemlidir. Diyafram nefesini mutlaka öğrenmelisiniz. Bunu nette araştırabilirsiniz ama kısaca burundan alınıp bütün mide çeperinin etrafında dolaştırılıp yanlar şişirilerek daha sonra eğer oturuyorsanız burundan, yürüyorsanız veya koşuyorsanız ağızdan vermek doğru olan nefestir. Sizden ricam lütfen nefesinize sahip çıkın. Nefesi doğru alamazsak eğer o zaman nefesin bizde etkisini yaratabilecek başka şeylere yöneliyoruz. Mesela doğru nefes alamayan insanlar çok çabuk aslında acıkırlar, çok fazla tatlıya meyilli olurlar. Onun haricinde bağımlılıkları çok fazla olur. Uzun nefes almayıp da kısa nefes alanlarda bu çok fazladır. Çünkü yaratılış gereği bizim uzun nefes alıp uzun nefes vermemiz gerekiyor. O zaman sakin olabiliyoruz. Çünkü unutmayın, her şey düşünceyi kopyalıyor. Panikte olan birinin nasıl çok hızlı düşünüyorsa, kafasında vesveseleri varsa aynı şekilde nefes de bu şekilde oluyor. Hızlı alıyor, hızlı veriyor. Hayatı hızlı düşünüyor. Ani kararlar alıyor, veriyor gibi düşünün. Ama yavaş nefes alıyorsunuz ve yavaş nefes veriyorsunuz. Bunların hepsi aslında ruhumuzun dinginliğiyle alakalı bir şey. Unutmayın, hayatta katkı ve fayda olduğunuz kadar katkı ve fayda sağlarsınız. Bunların hepsi de bilinçle gerçekleşen şeyler. Hayatınızda neye ulaşamıyorsanız mutlaka bir bencilliğiniz vardır. Hayatta kaybettiğiniz her şey bencilliğin sonucunda kaybettiklerinizdir. Hayatta kazandığınız bütün her şey aslında bilincine ulaştığınız şeylerdir. Bilincimizin idrak ile bütün hücrelerimizin içerisinde kayıt olması niyetiyle sevgi ve saygılarımla değerli dostlarım.